Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta öylesine takılacağız. Bugün son zamanlarda video gelmediği için sizlerden özür dilerim. Ve otuz saniye içerisinde girmediğimiz için oyundan bizi attı ve hemen sunucuya katılalım. Gördüğünüz gibi Betacraft sunucusunu kullanıyorum. Hemen girelim. Eğer şifreniz yoksa login register yazarak, boşluk bırakarak, iki kere yazarak kaydolabilirsiniz. Benim olduğu için hemen login yazıp boşluk bırakıp şifremi T H N yaptım ve girdim. Gördüğünüz gibi hemen pusulaya sağ tıklıyoruz ve ben Eggwars oynamak istiyorum. Aslında size isterseniz ne oynamamı isterseniz yorumlara yazarak bana söyleyin, ben istediğiniz videoyu çekerim. Hemen girelim Eggwars'a. Hemen şuradan bir katılma yapalım. Bakalım hangisinden çok kişi var. Bekleniyor, bekleniyor. Buna girelim, hemen başlıyormuş. Ve gördüğünüz gibi hemen kağıttan bir takım seçelim. Hangi takım olmalıyım acaba? Hemen bir saçtırma yapalım. O piti piti yandı gitti, karamelde sepeti, terazi lastik, jimnastik. Size geldik, bitlendik. Mavi takımı seçmek istedim. Mavi takımdayız artık ama tamamen dolu diyor. Bunun üzerine başka bir takım seçmeliyiz. Yeşil seçelim. Yeşil takıma katıldın. Evet, yeşil takımımızda kim varmış onu öğrenelim hemen. The Taze. Neredesin The Taze? Taze. Aha burada. Senin skinin de güzelmiş The Taze. Taze, taze. Uf, başlasaydı. Çok sıkıcı. Ve gördüğünüz gibi buraya bir yere kutunun içine koydu. Eggwars'ta ilk videom olduğu için ilk defa şaşırtıcı bir şekilde. Hemen geri bizi nedense sarı takıma attı. Uf, hemen herkes doluşuyor. Hemen buradaki demirleri açmaları lazım aslında. Ama bunlar daha açılmamış. Sağ tıkla diyor. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi burada açmamız için on demir gerekli. Hemen şuradan bir demir toplayalım ama bunlar bize bırakmaz. Bunlar aç köpek. Hemen şöyle vuralım ama bizim takımımızda olduğu için vurulmuyor. Böyle bekleyelim, belki gelir. Biz de hemen bu şekilde biraz takılalım. Çok sıkıcı burada. Demirleri verin diyor. Altına onaracağım diyor. Altına gerek yoktur. Hemen yazalım.
Şimdilik yeter. Umarım bana ters cevap vermez. Ve gördüğünüz gibi üç demirimiz oldu. Hemen on demir biriktirmemiz gerek. Diğerlerini açmamız için on tane demir gerekiyor. Şurada duralım ve gördüğünüz gibi şuradan bir bakalım. Bunların yumurtası da açıkta, bizim yumurtamız da açıkta. İstersek bizim takımımızın da yumurtasını kırabiliriz. Gördüğünüz gibi bu takım hemen kaplamış. Nedense biz ve onlar kapla-, kaplamamış etrafını. <laughs> Bir türlü söyleyemedim. Bana demir lazım. Bırakın, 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 bırakın. Gidin lan. Gidin şuradan. yirmi tane olması lazım. Gerek yok dedim ama aldırış etmiyor bunlar bize. yedi tane oldu. Bize on tane lazım. Git şuradan. Git şuradan. Ha, bana geliyor. Bana geliyor. Evet, on tane demir yapmayı başardık. Hemen bunu açalım. Ve kutluyor bizi. Tebrik ederim beni. Bunu açtık ve iki demir oldu hemen. Onlar da açtı. İki seviye mi yaptılar acaba? Bunlar da açtılar. Hemen buradan toplayalım. Biraz blok biriktirerek yumurtamızın etrafını saralım. Bu oyunda amacımız ise yumurtayı korumak. Gördüğünüz gibi belki hiç oynamamışsınız, bilmiyorsunuz da bir öğreteyim size. Gördüğünüz gibi bu yumurtayı kaplamamız gerekiyor ve onlarla kap-, onlarla birlikte yarışıyoruz. Kimin yumurtası kırılır ve en sona yumurtasını sağlam bir şekilde şey kazanan, bir durduran, sahip çıkan olursa o takıma coin veriliyor. O coinlerde de oyuna başlarken V I P alabiliyorsunuz. Bu şekilde aslında pek iyi bir şey değil. Ben zevkini oynuyorum yani, V I P için falan değil. Ama çoğu kişi V I P için oynuyor olabilir. Gördüğünüz gibi burada biri ortaya gitmeye çalışıyor. Hemen ben de ortaya gitmeye çalışayım aslında. Hemen buradan blok demirimizi koyalım. Tıklayarak hemen buradan alalım. Hemen ortaya gitmeye çalışalım. Hemen, ama biraz daha demir toplamamız lazım. Koş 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 koş. Şuradakileri de toplayalım ve on üç demirimiz oldu. Gidelim buradaki demirleri de alalım. Hemen buradan blok yerinden hemen, ah yanlış koydum. Hemen bunu ikiye bölelim. Sekizliğini koyalım.
Hemen şuradan. Hemen ortaya gitmeye çalışalım. Bazen takılı kalıp da bu ortaya düşmesi çok kötü oluyor aslında. Genellikle de bende olan bir şey zaten. Şu şekilde şuraya koyalım. Bakalım ortaya ne kadar kaldı. Uzunlar. Hemen şöyle bir yol yapalım. Şöyle şekilde gidelim. Aha, gördüğünüz gibi ben de bu sıkıntıdan bahsediyordum. Gördüğünüz gibi arada bir C T R L tuşu takılı kalıyor ve bu şekilde acı çekiyorum ben. Hemen hemen birkaç demir daha toplayalım. Şuradaki demire gidelim. on bir tane demirimiz oldu ve hemen buradan blok alalım. Hemen ilk önce bir yumurtanın da etrafını kaplayalım. Ne olur ne olmaz. İşleri belli olmaz bu adamların. Bir şekilde ben şu şekilde koyarım. Bu şekilde. En azından çok dayanıklı bir şey değil ama en azından birkaç, yani otuz saniyeliğine, hatta belki daha az on saniyeliğine korur. Bizim görmemizi de sağlar ve burayı toplamışlar. Hemen ilk önce bir set mi yapsak acaba? Bir şeyi arttırdılar ama. Hayır, çıkamıyorum. Bunu iki mi yaptılar acaba? Altını üç yapmışlar. Bizim takım biraz iyi geliştirmiş. Neyse biz demir toplayalım. Bu adam gidiyor, ortaya gidiyor. Ortada da daha çok iki tane, üç tane makine oluyor. Oradan yani elmas da var, altın da var. Hiç açmadan toplayabiliyorsunuz. Her, o yüzden herkesin amacı genellikle ortaya gitmek oluyor. Hemen birkaç tane daha alalım. Ve şu şekilde hemen gidelim. Bu arada da kırmızı takımın yumurtası kırıldı. Gördüğünüz gibi.
Ve Ecrin. Ecrin geberdi. Hemen ben bu arada hemen gideyim. Kalmadı hemen şuradan. Hayır, kaptı. Yerdekini benim almam gerekti. Hemen buradan demirleri toplamamız lazım. Burada da iyi birikmiş. Burada yirmi dört demirimiz olmuş. Hemen bize de bırakırlarsa birkaç tane altın toplamamız gerek. Ama bu adam nedense hep burada altın topluyor. Aha biraz gitti. Biraz da biz toplayalım. En az kaç altınımız olması gerek? Bir, birkaç tane altınımız olsa gerek yeter. Bakalım ne kadar. yirmi elmasa yükseliyormuş. yirmi elması da biriktirecek. Yani yirmi elmas buna arttırılmaya gerek yok bence. üç level iyi yeterince. on tane altınımız oldu ve hemen köylüye gidelim, bir kılıç alalım. Hemen köylüye girerek kılıç yerinden bunu hemen bir demir kılıç alalım. Demir kılıcımız burada dursun. Biz hemen şunları da bir blok yapalım. Ortaya gidelim. Arkadaşlar Bandicam'dan çektiğim için bu video biraz şey oldu ama ben yine de kanala koyarım diye düşünüyorum. Bandicam'dan çektiğim için on dakika sınır olduğu için ben de unuttum ve bu yüzden bir hata oldu. Çektiğim diğerler yer gitti. Ama çok bir şey kaçırmadınız aslında. Zaten o zamanlar hiç konuşmamıştım da. En iyisi hemen buradan devam etmek. Hemen demirleri toplayalım. Hemen bir set mi yapsak acaba? Altından mı set yapalım? Altın set var mı acaba? Bakalım neler varmış. Altından ve bu kadar. Demir, zincir ve deri. Hemen şimdilik deriden bir set düzelim kendimize. Ayakkabımızı da alalım. Hemen kap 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 çok yoksa alırlar bunlar. Hemen bu şekilde giyelim. Şu an ne yapmamız gerekiyor acaba? Hemen bir de kazma mı alsak acaba? Kazma alalım ve ortaya gidelim. Hemen yirmi. yirmiye bir tane taş kazma aldık. Hemen ortaya gidelim. Burayı neden kırmışlar? Hemen şuraya bir yol yapalım. Şu şekilde. Hemen koşalım koşalım koşalım.
Acaba bir bakalım, kontrol edelim, birileri var mı? Aha, sarı takımın. Hayır, bizim takımın yumurtası mı kırıldı? Lanet olsun. Lanet olsun. Gel buraya seni gidi gidi. Mavi takımlı şerefsiz. Hayır. Şu an yumurtamız kırıldı ve ölürsek ölürsek bir daha doğmayacağız. Hemen gidelim ve ben amacım direkt o takımın yumurtasını kırmak. Hemen gideyim de yumurtalarını kıracağım ben onların. Onlara çok kötü sinirlendim. İki takımın da yumurtasını kırmak üzereyim. Hemen bifteğimizi de yiyip kırmaya koşalım. Koşuyoruz, koşuyoruz. Umarım yöneticide şurada birileri yoktur ve gördüğünüz gibi kimse yok gibi. Hemen lanet olsun. Lanet olsun ve geberdin. Ayrılmak için L A V yazın diyor. Gördüğünüz gibi hemen şuraya L A V yazalım ve ayrılalım. Gördüğünüz gibi kötü bir eggwarrs oldu ama son zamanlarda kanalıma video atmadığım için bu videoyu atmak istiyorum. Umarım öbür eggwarrs serisinde karşınıza iyi bir şeylerle, iyi bir video ile karşınıza çıkarım. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp like butonuna basarak, eğer kanalıma abone olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.